Herkese tekrardan merhaba.
Herkese tekrardan merhaba.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Zümra ile Azra'nın arkadaşı geldi.
Dur. Ya dur.
Onunla birlikte size bir oyun hazırladı. Anlatın kızlar.
Arkadaşlar şimdi biz Advent Calendar yaptık.
Şunu alsana.
Böyle sırayla bütün kapakları açacağız ve içlerinden farklı farklı hediyeler çıkacak.
Sırayla açalım.
İçlerinden ne hediyeler çıkacağını bilmiyoruz.
Sırayla açmayalım. Karışık açalım.
Sırayla yapalım.
Tamam.
Tamam. Bir aç.
İlk baş kim yapsın?
Taş kağıt makas yapalım. En son yenilen en sonuncu olsun.
Hayır.
Tamam.
Hayır.
Hayır diye bir şey yok öyle.
Hayır. İstemiyorum.
O zaman ben sayıyorum. Bir dakika. Ogo mogo kim şişko do bişko. Birinci.
Büşra.
Ogo mogo kim şişko do bişko. İkinci. Zümra sen de üçüncü.
Tamam hadi.
Tamam açıyorum bir dakika.
Evet Büşra, ilk baş hangisini açacağım? Bir dakika.
Ben ilk baş 5'i açacağım.
Buradan da seçebilirsiniz.
Aç bir şey.
Buradan da seçebilirsin. Buradan da seçebilirsin.
Olsun ben bunu açacağım.
Bir tane aç.
Tamam Büşra açıyor, ne çıkıyor?
Çiçek çıktı.
Mum.
Aa çok güzel mum çıktı. Çiçekli mum çıktı.
Bunu açıyorsun.
Yeşil çiçek. Dur bunu koyalım buraya.
Şimdi Azra sende sıra.
Bunu böyle açıyorsun, içinden mum çıkıyor.
Açılıyor mu? Aa açıldı. Mum çıktı.
Az aç.
Şimdi ben açıyorum.
Evet Büşra'nın hediyesi çok güzel. Bakalım Azra'ya ne çıkacak?
Aa önlerimizi alalım.
Azra hangisini seçeceksin?
Ben 3 numarayı istiyorum.
Tamam hadi bakalım 3 numaradan ne çıkıyormuş arkadaşlar.
3 numaradan
Ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor?
şöyle kolonya çıktı.
Ay çok süslü bir kolonya çıktı.
Bunu aç.
Azra kokusu nasıl? Arkadaşlarına sık bakalım. Dök bakalım ellerine.
Arkadaşlar.
Oh şöyle bir temizleyelim ellerimizi de. Güzel mi kokusu kızlar?
Evet.
Güzel.
Çok güzel.
Tamam şimdi sıra Zümra'da.
Zümra bunu da açabiliyorsun bu arada.
Tamam biliyorum.
Bakalım Zümra ne seç?
Hangisini açsam? Ben bir numarayı açmak istiyorum.
Bir numarayı açıyoruz. Bakalım bir numaradan ne
Aa burada
Bakalım.
çıkacak Zümra'ya?
Bir numarada mujmujlar çıktı.
Ay çok güzel arkadaşlar bakın.
daha var ama içinde galiba.
Evet var.
Bunların içine su doldurduk arkadaşlar.
Onları da isteyelim.
Adı ne?
Muj muj.
Mujmuj.
<laughs> Muş muş koymuşlar adını.
Dur şimdi sıra bende, şimdi sıra bende.
Evet Zümra'ya bunlar çıktı.
Şuradakileri de alayım. Bunlar da var.
Bakayım kaç tane çıktı.
Ben
Öyle.
Ay çok tatlı bunlar da ya.
Hadi Zümra.
sıkayım bir tane.
Bir tane de böyle var.
Bakayım. Ay çok güzel.
Ama şu birazcık.
Bu da güzel. Sıra kime? Büşra'ya geldi.
Ben 10 numarayı açacağım.
Bak. Büşra 10 numarayı açıyor. Evet açıyoruz.
Biraz büyük bir paket.
Büşra en büyüğünü seçti. Bakalım ne çıkacak içinden.
<laughs> Bakın. İçinden bayağı bir şey var gibi gözüküyor.
Evet. Hadi bakalım. Hadi Büşra. Aa!
Ay!
Bu ne çıktı ya? Bir sürü şey çıktı.
Arkadaşlar şöyle mor bir pastel boya çıktı.
Pastel boya.
Mor bir de.
Pastel boya çıktı.
Böyle bir miniş çıktı pembe.
Çok
Böyle
Havuç çıktı.
tatlıymış.
marker kalem.
Kalem.
Şöyle değişik bir şey.
O da anahtarlık.
Anahtarlı.
Bir tane de squishy.
Bir tane de squishy çıktı Büşra'ya.
Bir de havuç kalem çıktı.
Büşra gerçekten kutum büyük olduğu için büyük şeyler çıktı. Bir sürü şey çıktı sana. <laughs>
Bu da var galiba.
Ha, o numarada.
Aa, bu da çok güzel.
O da çok güzelmiş bakayım.
Böyle oyun.
Bana da böyle mujmujlar çıkmıştı.
Evet. Evet. Azra'ya da kolonya çıkmıştı. Şimdi bir daha açıyoruz.
Şimdi Azra sana.
Azra hangi numarayı istiyorsun?
Ben 4 numara istiyorum.
Tamam, hadi bakalım 4 numarayı açalım. Azra'ya ne çıkıyor?
Kartlar.
Aa,
PC'ler çıktı. Rose, Yujin,
Rose çıktı. Yujin çıktı. Bu ne? Bu kim?
Baby Monster,
Baby Monster çıktı.
Lisa.
Lisa çıktı arkadaşlar. Bunlar çok sevindik buna. Azra sevindin mi kızım?
Bayağı sevindim bu kartlar. Ben çok beğeniyorum böyle kartları.
Çok seviyoruz bu karakterleri. Evet, şimdi Zümra'ya ne çıkacak bakalım.
Ben de. <laughs>
Bir sürü hediyem oldu.
Kaç numarayı seçiyorsun?
Ben 6 numara alındı mı?
Alınmadı.
Alınmadıysa ben 6 numarayı açmak istiyorum çünkü uğurlu rakamım.
Çok merak ediyorum.
Tamam.
Bakalım ne çıkıyor.
Oje.
Oje çıktı. Pembe bir oje çıktı arkadaşlar Zümra'ya.
Rengini göster. Şöyle rengi böyle pembe.
Evet, çok güzelmiş. Şimdi bakıyoruz, sıra Büşra'da.
Sıra tekrar Büşra'da.
Bakalım Büşra ne seçecek?
Ben bu sefer 10'dan başladım, 9'a gidiyorum.
Tamam, hadi bakalım Büşra 9'u açıyor arkadaşlar. Ay ne kadar tatlı.
Çok tatlı bir ayıcık.
Büşra çok güzel şeyler çıkıyor sana.
Evet.
Evet, çok güzelmiş.
Böyle tam oyun oynatmalık.
Evet, çok güzel.
Şimdi sıra sende Azra.
Sıra Azra'da. Azra sen ne çekeceksin?
Ben evet.
Neyi seçeceksin?
Al şunu.
Sadece 2 açılmamış. Buradan da 7 ile 8 açılmadı Azra buradan.
Bakalım Azra hangisini açıyor.
Ya ben kararsız kaldım hangisini açacağım diye.
Hangisini açacaksın? 7, 8 ve 2 kaldı.
Ben hep bundan başlıyorum. Hep bundan kullanıyorum. O yüzden bunu istemiyorum, sonra da bundan yani.
Tamam, hadi bakalım bundan seçelim.
Bakalım hangisi çıkacak. Çok merak ediyorum.
Hangisini seçiyorsun?
Aa, biti kalemini sepeti terazi lastik jimnastik.
Hadi Azra.
Biz size geldik bitlendik.
Bence güzel şeyler çıkacak.
Aa, gittik temizlendik. Dik dik dik. Son çarptığımız matematik. Bu çıktı.
Tamam, hadi aç bakalım.
Miniş.
Bebek minişler.
Ay çok tatlı. Azra'ya miniş çıktı. En sevdiği şeyler. Tamam, şimdi sıra Zümra'da.
Sadece sıra bende.
Bakalım Zümra ne yapacak.
Şimdi bakacağım.
Zümra hangi kutudan seçeceksin?
Buradan hangileri kalmıştı?
Galiba sadece 2 kaldı.
Oradan 2 kaldı.
2 kaldı.
5 kaldı mı?
Yok, 5 kalmadı. 2 kaldı.
2 kaldı.
4 de olmadı sanki.
Onu bitirelim bence. Ben bir 2'yi açacağım.
Tamam.
Kim? Pembe ve beyaz renklerinde tatlı bir...
Ay çok güzel. Minyatür bir araba çıktı arkadaşlar Zümra'ya. O da güzelmiş.
Paketi anne kenara koyalım.
Onu da beğendim. Çok güzel şeyler çıkıyor.
Bunu bence kenara alalım. Çünkü bu bitti.
Hayır. Ben sanki içinde bir şeyler hissediyorum. Daha var sanki.
Hadi bak bakalım bir şeyler var mı? Hadi hepsini açın bakalım.
Şu 4'ten var. Yok bir şey.
Bombaş.
Hayır. İçindeki hepsi bitmiş.
Hepsi bitmiş arkadaşlar. İçini boşalttık. Evet.
Bana da 7 kaldı. Bakalım 7'den ne çıkacak. Benden pembe büyük bir miniş çıktı.
Ay Büşra, sana da minişler çıktı bir sürü.
Şimdi bence hangi şeyler çıktı?
2 tane miniş.
Büşra'nınki de çok güzel çıktı. Şimdi zaten ne kaldı? Burada bir şey kalmadı.
Kalmadı.
Hediyelerinizden memnun musunuz kızlar?
Evet,
Evet.
Evet.
bence ilk önce yedi.
Ben
Bakalım en çok hediyeyi kim kazanmış? Sayın hediyelerinizi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Büşra'ya 10 hediye çıkmış.
Şimdi sıra bende, ben sayayım.
Şimdi Azra saysın.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bak o da var.
hayır, 6 tane.
Azra'ya 7.
Bunu da saydım ya.
Azra'ya 7 tane çıkmış. Büşra'ya 10 tane çıkmış. Zümra'ya kaç tane?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
3.
Zümra ile Azra'ya 7 tane çıktı.
Ben sadece 3 tane paket açabildim.
Büşra kazanan oldu. 10 tane hediye çıktı Büşra'ya. Tebrik edin arkadaşınızı. Alkışlıyoruz.
10 paketi 10.'yu almakla büyük bir şey aldım.
Evet, 10. paketten bir sürü hediye çıktığı için Büşra kazanan oldu.
Arkadaşlar
Bugünün en çok hediye kazananı Büşra oldu. Tebrik ediyorum.
Gene alkışlama.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Oyunumuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı.
abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet, ben
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
<laughs>